Dur ve dinle, bu an rastlantı değil, bunu kalbin zaten biliyor. Gecenin sessizliği etrafına yavaşça çökerken içindeki gürültü de duraksıyor. Sanki zaman nefesini tutmuş gibi. Ay ışığı pencereden süzülürken seninle konuşmayan ama seni çağıran bir şey var. Bu çağrı yüksek değil, aceleci hiç değil, sadece var. Ve seni fark edilmeye davet ediyor. Belki uzun zamandır geriye bakıyorsun. Geçmişin gölgeleri adımlarına yapışmış, kalbini ağırlaştırmış olabilir. Her hatıra bir fısıltı gibi önünde duruyor. Ama bu sessizlik sandığın gibi boş değil. Burada bir anlam saklı, yavaşça açılmayı bekleyen bir kapı var. Sen durdukça o kapı da seni bekliyor, zorlamadan, çağırmadan. Şimdi bu anın içinde kal, sorularını sustur, cevaplarını da. Çünkü kader bazen konuşmaz, sadece hissettirir. Kalbinin derinlerinde uzun zamandır unuttuğun bir tanıdıklık uyanıyor. Bu tanıdıklık huzur değil henüz ama kaçış da değil, daha çok yaklaşan bir yolculuğun ilk işareti gibi. Belki sana hep sonların karanlık olduğu söylendi. Oysa karanlık gözlerin alışması için vardır. Sessizlik cezalandırmak için değil, duymayı öğretmek için gelir. Bu yüzden buradasın, bu yüzden bu kelimeler sana dokunuyor. Henüz teselli yok, sadece tanıma var. Ve bu tanıma yolun başında duran en sessiz mucizedir. Kalbin bu duraklamada eski yaralarını göstermeye başlarken kaçmak istemen çok doğal. Fakat bu gece senden hiçbir şey istemiyor, sadece fark etmeni. Nefesinin ağırlığını, omuzlarının yükünü, içindeki kırılganlığı. Hepsi ay ışığında görünür oluyor. Ve görünür olan şey yavaşça dönüşmeye hazırlanıyor. Adı henüz konmamış bir başlangıca doğru. Bu başlangıç acele etmiyor. Sana söz vermiyor, seni ikna etmiyor. Sadece burada duruyor. Sabırla ve sen fark etmeden kalbin bu duruşu öğrenmeye başlıyor. Sessiz, derin ve kaçınılmaz. Bu sessizlikte kader seni izliyor, ne yapacağını değil, nasıl dinleyeceğini görmek için ve bu dinleyiş yolun ilk adımıdır. Henüz adı yok, burada. Belki şimdi yavaşça fark etmeye başlıyorsun. Asıl hakikat geride bıraktıklarında değil, önünde açılmayı bekleyen yerde saklı. İnsan çoğu zaman geçmişe bakarak anlam arar, kırılan yerleri, eksilen anları, tamamlanmamış cümleleri tekrar tekrar yoklar. Oysa hakikat aynaya benzer. Ona ne kadar yaklaşsan da seni sadece hazır olduğun kadar gösterir. Ve sen bugüne kadar aynaya hep arkandan bakmış olabilirsin. Bu yüzden gördüklerin bulanık, parçalı ve ağırdı. Kalbin bir okyanus gibidir. Yüzeyinde dalgalar altında derin bir sükunet taşır. Geçmişte yaşananlar dalgaları yükseltti. Korku, pişmanlık ve özlem suyu karıştırdı. Ama okyanusun özü hiç kirlenmez. Şimdi bu sessizlik seni yavaşça derine çağırıyor. Zorlamadan, korkutmadan bir kapı hayal et. Uzun zamandır önünde durduğun ama açmaya cesaret edemediğin bir kapı.
Kapının ardında ne olduğunu bilmiyorsun çünkü zihnin hep geçmişe dönük sorularla meşguldü. Neden böyle oldu? Nerede yanlış yaptım? Neyi kaybettim? Bu sorular kapının önünde seni oyaladı. Oysa kapı sorularla değil, teslimiyetle açılır. İlahi yakınlık cevap vermek için değil, seni hatırlatmak için gelir. Belki sana Tanrı'nın uzak olduğu öğretildi. Oysa uzaklık sadece yönünü kaybetmiş kalpler içindir. İlahi olan hiçbir zaman senden uzaklaşmadı. Sen sadece kendi etrafında döndün. Bir daire çizdin, aynı acılara farklı isimler verdin. Aynı boşlukları başka yüzlerle doldurmaya çalıştın. Ama merhamet seni izliyordu, sessizce, sabırla. Çünkü hakikat acele etmez. Hakikat seni hazır olana kadar bekler. Işık da böyledir. Karanlığı iterek değil, içine sızarak değiştirir. Sen ışığı hep güçlü bir patlama sandın, oysa ışık çoğu zaman bir fısıltıdır. Kalbinin bir köşesinde yanar, seni utandırmadan, korkutmadan. İlahi hikmet bağırarak gelmez. Sen durduğunda, savunmalarını bıraktığında, içindeki gerginlik çözüldüğünde görünür. Ve o an anlarsın, aslında hiçbir zaman yalnız değildin. Bir aynaya tekrar bak. Bu kez arkana değil, içine dönerek. Orada kusursuz bir yüz görmeyeceksin. Kırıklar, çizikler, yorgunluk izleri var. Ama aynanın en derininde bir parıltı saklı. Bu parıltı senin çaban değil, sana verilen şeydir. İlahi nefes, insanın içine bir kez üflendi mi, asla geri alınmaz. Sen bunu unuttun ama o seni hiç unutmadı. Okyanus yeniden konuşuyor. Şimdi dalgalar hala var ama seni korkutmuyor. Çünkü derinliğin varlığını sezdin. Bu sezgi huzur değildir henüz ama panik de değildir. Daha çok güvende olmanın sessiz bilgisi gibi. İlahi merhamet tam da burada başlar. Seni düzeltmek için değil, olduğun yerde kabul etmek için. Çünkü kabul edilen kalp dönüşmeye zaten hazırdır. Kapı artık ürkütücü değil. Açılıp açılmayacağını düşünmüyorsun bile. Sadece önünde duruyorsun nefes alarak. Ve bu duruşta büyük bir sır gizli. Tanrı'ya yaklaşmak bir yere gitmek değildir. Kendine eklemek hiç değildir. Yaklaşmak fazlalıkları bırakmaktır. Geçmişin yükünü, kendine ettiğin suçlamaları, sürekli geri dönme alışkanlığını hepsi yavaşça çözülüyor. Belki şimdi fark ediyorsun. Sana arkaya bakma denirken senden unutman istenmedi. Senden geriye tutunmayı bırakman istendi. Çünkü gelecek geçmişin inkarı değildir. Onun şifaya dönüşmüş halidir.
İlahi düzen hiçbir şeyi boşa çıkarmaz. Her kırık bir ışık yolu açar. Her kayıp daha geniş bir anlam için yer hazırlar. Bu hakikat yumuşaktır. Sert bir emir gibi gelmez, kalbine dokunur, sonra geri çekilir seni özgür bırakarak. Ve sen bu özgürlükte ilk kez geriye bakmadan durabilirsin. Çünkü önünde açılan şey korkutucu bir bilinmezlik değil, ilahi yakınlığın kendisidir. Sessiz, derin ve seni zaten tanıyan ve sen farkında olmadan o yaşamın eşiğine geldin. Ay ışığında, sessizlikte, merhametin tam ortasında. Şimdi bu hakikatin sende nasıl yankılandığını hisset. Çünkü her gerçek duyulduğu anda tamamlanmaz. Kalpte yavaş yavaş yer açar. İnsan kalbi aceleyi sever ama derinlik sabrı öğretir. Tıpkı toprağın tohumu hemen göstermemesi gibi. Toprak sessizce tutar, karanlıkta besler, bekler. Sen de uzun zamandır bekliyorsun. Ama bu bekleyişi hep eksiklik sandın. Oysa beklemek yalnızlık değildir. Beklemek eşliktir. Nefesinle birlikte gelen görünmez bir dostluk gibi. Sabahın erken saatlerinde henüz kimse uyanmamışken havanın sana dokunuşu gibi. Doğa sana bunu her gün anlatır ama sen çoğu zaman duymadın. Rüzgar acele etmez, nehir kendini zorlamaz, gece gündüze kızmaz, hepsi kendi zamanında olur. Kalbin de böyledir. Belki sen kalbini sürekli bir yere yetiştirmeye çalıştın. Daha iyi olmaya, daha güçlü görünmeye, daha az hissetmeye. Ama kalp hızla değil, ritimle çalışır. Bazen durur gibi olur, aslında sadece nefesini ayarlıyordur. İlahi düzende kalbe böyle yaklaşır. Zorlamaz, itmez, bağırmaz. Sadece yanında durur. Dalgaları düşün yeniden. Sahile vuran dalgalar geri çekilirken kaybolmaz. Denize geri döner. Sen bazı duygularını kayıp sandın, oysa onlar sadece geri çekildi. Gözyaşların, korkuların, yorgunluğun hepsi seni terk etmedi. Daha derin bir anlam için içeri çekildi. Bu yüzden bazen içinin boşaldığını hissettin. Boşluk sandığın şey aslında genişlikti. Bu genişlikte Tanrı'yı aramak, uzaklara bakmak değildir. Yakınlığı hissetmek çoğu zaman sessizce oturmaktır. Bir pencerenin önünde, bir ağacın gölgesinde, bir akşam vaktinde. Kalbinle konuşmadan, sadece dinleyerek ilahi olan en çok sen sustuğunda yaklaşır. Çünkü sen sustuğunda savunmaların da susar. Sabır burada başlar. Diş sıkarak katlanmak değil, yumuşayarak izin vermek, kalbinin sert yerlerinin çözülmesine izin vermek. Her çözülüş biraz acıtabilir. Çünkü alıştığın kimlikler yavaşça düşer.
Ben hep böyleydim dediğin yerler çatlar. Ama çatlayan her yerden ışık sızar ve ışık kalbi incitmez. Doğa bunu çok iyi bilir. Kış ağaca zulmetmez, yapraklarını döktürür ama köklerini güçlendirir. Sen de bazı mevsimlerde yapraklarını kaybettin. Kendini çıplak, savunmasız hissettin. Oysa köklerin derinleşiyordu. İlahi merhamet köklerle çalışır, yüzeyle değil. Bu yüzden yalnız değilsin. Hiçbir zamanda olmadın. Sadece eşliğin biçimi değişti. Bazen bir insanla geldi, bazen bir kayıpla, bazen bir cümlede, bazen bir sessizlikte. Tanrı kalbe tek bir dille konuşmaz. Senin anlayacağın her dilden seslenir ve bazen en anlaşılır dil kelimesiz olandır, durup hissetmek gibi. İçindeki yumuşamanın farkına var. Eskiden seni öfkelendiren şeyler şimdi daha az keskin. Eskiden seni kıran sözler şimdi daha az derin. Bu duyarsızlaştığın için değil, kalbin genişlediği için. Genişleyen kalp her şeyi içine alır. Ama hiçbir şeye takılı kalmaz. Bu hal teslimiyetin ilk şeklidir. Teslimiyet vazgeçmek değildir. Kontrol etme ihtiyacını bırakmaktır. Her şeyin nedenini bilme arzusunu gevşetmektir. Çünkü bilmek her zaman iyileştirmez. Bazen sadece taşır. Oysa güven hafifletir. İlahi düzenle uyumlanmak, anlamaya çalışmaktan çok akmaya izin vermektir. Bir nehir gibi nehir yolunu bilir ama her taşı hesaplamaz. Sen de yolunu bilmeye başlıyorsun şimdi. Haritasız ama kaybolmadan, çünkü kalbin pusula oldu. Ve bu pusula seni geçmişe değil derinliğe yönlendiriyor. Derinlikte zaman farklı akar. Orada acele yoktur. Bu yüzden kendine eşlik et, kendinden kaçma. Yorgunluğunu inkar etme ama ona kimlik de verme. Sadece fark et. Ve fark ettiğin her şey yavaşça çözülmeye başlar. Ama artık biliyorsun, bu ağırlık seni aşağı çekmek için değil, yere sağlam bastırmak için var. Toprakla temas etmen için. Ve toprak her zaman yeniden başlama ihtimali taşır. Nefes al, bunu yaparken hiçbir şey başarmaya çalışma. Sadece nefes al ve ver. Bu yeterli. Çünkü ilahi olan başarıyla değil, varlıkla ilgilenir. Sen var oldukça yolda var olur. Ve bu yol seni hiç acele ettirmeden, hiç yalnız bırakmadan taşır. Şimdi kalbin biraz daha yumuşak, biraz daha açık. Bu açıklık, korunmasızlık değil, güvenin sessiz şekli. Ve bu güvenle bir sonraki adım kendiliğinden gelir. Zorlanmadan, ilan edilmeden, tıpkı sabahın geceyi uyandırması gibi sessizce ama kaçınılmaz şekilde. Ve sonra fark edilmesi zor bir an gelir. Gürültüsüz, ilan edilmeden, kalbini sarsmadan, sanki uzun süredir karanlıkta yürürken, gözlerin yavaş yavaş alışır da çevreni seçmeye başlarsın.
İşte uyanış böyledir. Bir kapı gıcırtıyla açılmaz, sadece kilit çözülür. Sen hala aynı yerdesin ama artık başka bir gözle bakıyorsun. Bu an dramatik değildir. Gözyaşlarıyla dolu bir yüz ya da büyük sözler yoktur. Sadece derin bir iç çekiş vardır. Uzun zamandır ilk kez içinden gelen bir bırakış. Omuzlarında taşıdığını sandığın yükün aslında sana ait olmadığını fark ettiğin an, kimse senden güçlü olmanı istememişti. Kimse senden hep ayakta kalmanı beklememişti. Sen bunu kendine yüklemiştin sevileceğini sanarak. Kalbin şimdi yavaşlıyor. Atışları daha belirgin, daha sakin. Her atışta bir cümle çözülüyor. Yetişmeliyim, düzeltmeliyim, kanıtlamalıyım. Bu kelimeler sessizce yere bırakılıyor. Onların yerine başka bir şey geliyor. Adı güven, tanımı yok. Ama hissi çok net, sanki yere basıyorsun ve zemin ilk kez kaymıyor. Teslimiyet tam burada başlar. Diz çökmek değildir. Geri çekilmek hiç değildir. Teslimiyet, içindeki dirençle vedalaşmaktır. Sürekli tetikte olma halinin çözülmesidir. Kalbin artık kendini savunmak zorunda hissetmez. Çünkü anlar, ilahi olanla savaşılmaz. İlahi olana sığınılır. Bir an için geçmişin sana sunduğu bütün sahneler gözünün önünden geçebilir. Yanlışlar, kaçırılan fırsatlar, yarım kalanlar. Ama bu kez canını yakmazlar. Çünkü artık onlara tutunmuyorsun. Onları reddetmiyorsun da sadece serbest bırakıyorsun. Bir yaprağın daldan düşmesi gibi ne kızgın ne dramatik, zamanı gelmiştir, o kadar. İşte şifa böyle gelir. Büyük bir mucize gibi değil. Sessiz bir kabulleniş gibi içindeki sert düğümler yavaş yavaş gevşer. Kendine karşı kullandığın keskin dil susar. Yerine daha yumuşak bir ses geçer. Bu ses seni motive etmez, seni zorlamaz, sadece yanında durur. Bu duruşta büyük bir güç gizlidir. Bağırmayan, kanıtlamayan bir güç. Sakin olduğu için derin, yavaş olduğu için kalıcı. Sen gücü hep direnç sandın. Oysa gerçek güç akabilmektir. Kırılmadan eğilebilmek, düşmeden durabilmek. İlahi düzen seni bu güce doğru çağırıyordu hep ama sen onu zayıflık sandın. Şimdi bedenin de bunu hissediyor. Nefesin daha derin, göğsündeki sıkışma gevşiyor. Omuzların biraz daha aşağıda. Bu bedensel çözülme tesadüf değil. Çünkü beden, kalbin öğrendiğini ilk fark eden yerdir. Ve beden artık biliyor, tehlike yok, savaş yok, kaçış yok. Bu uyanış anında Tanrı'ya dair büyük düşünceler gelmez aklına. Felsefi cevaplar da gelmez. Sadece bir yakınlık hissi vardır. Sanki biri uzun zamandır sessizce yanında oturuyormuş da sen şimdi fark etmişsin gibi. Bu fark edişte utanç yok. Gecikmişlik hissi de yok. Çünkü ilahi zaman senin takvimine uymaz. Bir aynanın karşısında durduğunu hayal et yeniden. Ne eksiklerini sayıyorsun, ne güçlü görünmeye çalışıyorsun.
Sadece bakıyorsun ve bu bakışta ilk kez kendini taşıyabiliyorsun. Olduğun halinle, eksik sandığın yerlerle birlikte. Bu kabul kalbin en derin yarasını sarar. Neden ben yerine şimdi neye izin veriyorum gelmiştir. Bu soru cevap istemez. Sadece yön verir ve yön her zaman ileri doğru değildir. Bazen derine, bazen durmaya, bazen hiçbir şey yapmamaya. İlahi rehberlik seni hep bir yere götürmez. Bazen seni olduğun yerde tutar iyileşmen için. Bu halde büyük bir sessizlik vardır. Ama bu sessizlik ürkütücü değil. İçinde titreşim taşıyan bir sessizlik, tıpkı gece vakti toprağın altında çalışan kökler gibi. Görünmez ama çok canlı. Sen artık bu canlılığı hissediyorsun. Ve hissettiğin şey sana şunu söylüyor: yalnız değilsin, hiç olmadın. Uyanış tamamlanmış sayılmaz. Çünkü uyanış bir nokta değil, bir akıştır. Ama bu an akışa teslim olduğun andır. Direksiyonunu bıraktığın, yolu kontrol etmeyi kestiğin an ve tam o anda yol seni taşımaya başlar. Sertçe değil, nazikçe. Şimdi kalbin sakin, güçlü olduğu için değil, güvende olduğu için. Bu güven sana bağışlanan bir şey. Kazanmadın, hak etmedin, talep etmedin. Sadece bıraktın ve bırakınca olan oldu. İlahi düzen seni boşalttığın yere yerleşti. Sessizce, kalıcı şekilde. Ve sen artık biliyorsun bu huzur geçici değil. Çünkü kaynağı sen değilsin. Şimdi yavaşça başa dönüyorsun. Ama aynı yere değil. O ilk sessizlik hala burada. Ay ışığı yine aynı pencereden süzülüyor. Fakat sen artık o sessizliğe yabancı değilsin. Başta seni ürküten durgunluk, şimdi tanıdık bir dost gibi karşılıyor seni. Çünkü bu kez biliyorsun, sessizlik yokluk değildir. Sessizlik, varlığın en yumuşak halidir. Kalbin artık geriye bakma ihtiyacı duymuyor. Hatıralar hala var ama seni çağırmıyorlar. Onlar birer yük olmaktan çıkıp birer iz haline geldi. Yolun neresinden geçtiğini hatırlatan işaretler gibi. Sen artık o işaretlerde durmuyorsun. Sadece geçip gidiyorsun minnetle ama tutunmadan. Bu dönüş bir kaçış değil, dünyadan kopmak hiç değil. Aksine hayata daha yumuşak bir temas. Sabahın sesini daha net duyuyorsun. Bir kuşun kanat çırpışı, rüzgarın perdeyi oynatışı, gecenin yavaş nefesi hepsi sana aynı şeyi fısıldıyor. Buradasın ve bu yeterli. Tanrı'nın varlığı artık uzakta bir düşünce değil, yakın bir sıcaklık gibi, omzuna konan görünmez bir el gibi. Seni yönlendirmiyor, seni zorlamıyor, sadece eşlik ediyor. Bu eşlikte büyük vaatler yok ama derin bir güven var. O güvenle yarın belirsiz olsa bile kalbin sakin kalabiliyor. Belki yol hala tamamen aydınlanmadı. Bazı kıvrımlar hala karanlık ama artık karanlıktan korkmuyorsun. Çünkü biliyorsun, ışık her zaman önünde olmak zorunda değil. Bazen arkandan gelir ve gölgeleri senin yerine taşır. İlahi düzen seni asla kör bir yola bırakmaz.
Bu sakinlik hayatın zorluklarını silmez ama onların seni tanımlamasına izin vermez. Artık kendine karşı daha merhametlisin. Yorulduğunda durabiliyor, kırıldığında inkar etmiyorsun. Çünkü öğrendiğin iyileşme, güçlü görünmekle değil, dürüst kalmakla olur. Şimdi bu anı kalbine yerleştir. Bir başarı gibi değil, bir hatırlayış gibi. Ne zaman yol ağırlaşırsa, ne zaman geriye bakma isteği yeniden doğarsa bu sessizliği hatırla. Ay ışığını, nefesini, duruşunu hatırla ki önünde açılan şey bir boşluk değil, ilahi bir alan ve o alanda yalnız değilsin. Hiçbir zamanda olmayacaksın. Çünkü Tanrı seni hep yürüdüğün yolda bekledi. Sen durduğunda, sen bıraktığında, sen yumuşadığında o zaten oradaydı. Şimdi sen de bunu biliyorsun. Gece yavaşça derinleşirken kalbin de yerini buluyor. Artık acele yok. Sadece güven var, sessiz, sakin ve sağlam ve bu güvenle yarın geldiğinde sen hazır olacaksın. Zorlanmadan, korkmadan, çünkü biliyorsun önünde olan şey geride bıraktıklarından çok daha güzel. Ve bu güzellik seni zaten çağırıyor. Sessizce.